Merhaba arkadaşlar. Dersimizin on üçüncü ünitesiyle birlikteyiz. Bu dersimizde Present Continuous Tense ve Present Simple Tense arasındaki farklar, isteklerimizi karşı tarafa kibarca bildirmek için kullandığımız would like, günlük yaşamda çok kullandığımız yiyecek ve içeceklerle ilgili kelimeler üzerinde duracağız. Önceki dersimizde Simple Present Tense ve Present Continuous Tense'in nasıl kullanıldığını öğrenmiştiniz. Şimdi bunları kısaca hatırlayalım. Present Continuous Tense yani Türkçe karşılığıyla şimdiki zamanı, o anda gerçekleştirilen eylemleri, o anda yapmadığımız ama son zamanlarda yapmakta olduğumuz eylemleri, önceden planlanan ve yakın gelecekte gerçekleşecek durumları ifade etmek için kullanıyoruz. Present Continuous Tense cümle yapısında önce özne, sonra am, is, are yardımcı fiilleri kullanılır. Bunları fiillerin ing eki almış halleri takip eder. I am talking about Yozgat now. It's raining at the moment. They are not working right now. Simple Present Tense yani Türkçe karşılığıyla geniş zaman ise genellikle günlük yaptığımız işleri, alışkanlıklarımızı, bilimsel gerçekleri anlatmak için kullanılır. I drink tea in the morning. She phones her mother every day. Water boils at one hundred degrees Celsius. Simple Present Tense cümle yapısına baktığımızda özneden sonra fiil kullanılır. Eğer özne üçüncü tekil şahıs ise fiillerin sonuna s, E S ya da I E S takılarından uygun olan getirilir. Olumsuz cümlelerde don't veya doesn't, soru cümlelerinde ise do veya does yardımcı fiilleri kullanılır. Simple Present Tense ile birlikte every day, every week, every Sunday gibi zaman ifadeleri ve always, usually, often, sometimes, rarely, never gibi sıklık zarfları kullanılır. Arkadaşlar, ünitemizin bu bölümünde would like yapısının nasıl kullanıldığını öğreneceksiniz. İngilizce'de istemek fiili want olsa da isteklerin kibarca karşı tarafa bildirildiği durumlarda would like kullanılmaktadır. Would like yapısını iki şekilde kullanırız. Would like yapısından sonra bir isim kullanılabilir. I would like a ticket to Ankara. Arzuladığımız bir eylemi kibarca ifade etmek istediğimizde would like yapısından sonra fiillerin mastar hali yani to almış hali kullanılır. I would like to travel by plane. I would like to drink tea.
Tüm öznelerle birlikte would like kullanırız. I would like to live in a house by the ocean. He would like to buy a new car. They would like to go out at night. İngilizce'de konuşurken daha çok yardımcı fiilleri kısaltarak kullanırız. I would like to play chess. I would like to play chess. Olumsuz cümle yapmak istediğimizde would yardımcı fiilinden sonra not getirilir ve wouldn't şeklinde kısaltılır. I wouldn't like to eat Chinese food. She wouldn't like to live on the moon. My mother wouldn't like to have a cat at home. Soru yapmak istediğimizde would öznenin başına getirilir. Would you like to travel to China? Would you like to ride a bike? Would she like to come to the cinema? Genellikle would you like sorularına aşağıdaki gibi cevaplar verebiliriz. Davet ve teklifleri kabul etmek istersek yes please, yes I would love to, sure, that sounds great, what a nice idea. Davet ve teklifleri reddetmek istersek no thanks, thanks maybe another time, sorry I can't, I would like to but I can't, I would love to but I. Şimdi de günlük yaşamda çok kullandığımız yiyecek ve içeceklerle ilgili kelimelere bakalım. Food, meat, meatball, steak, omelette, pizza, pasta, fried potatoes, cookies, jam, green beans, dried beans, green peas, pistachios, hazelnuts, walnuts, grapes, melon, watermelon, rice, soap, salad, toast, chicken, fish, hamburger, sandwich, salt, sugar, honey, chocolate, cheese, olives, butter, ice cream, eggs, bread, cereal, cake, drinks, tea, coffee, water, fizzy drinks, lemonade, milk, fruit juice, mineral water. Ünitemizin bu bölümünde şimdiki zaman ve geniş zaman örneklerinin yer aldığı okuma parçasına göz atalım.
My favorite activity. Hi, my name is Serkan. I'm thirteen years old. I am from Turkey, but I now live in Manchester, England. I live with my mom and stepdad. I have a brother and a sister, but they don't live here. My sister is at university in Yozgat. My brother is in Germany for a year. I like living in Manchester because there are so many activities that I do. I like watching football at the stadium. Maybe you know there are two really good football clubs in Manchester, but I support Beşiktaş. Tennis is another activity that I enjoy. It's a sport you can do easily and helps you to keep fit. I also like listening to music, especially when I am in a good mood. When I listen to music, it really relaxes me. I think listening to music is one of the most popular activities among teens. Another favorite activity that I really love is reading a book. In our daily lives, we read different kinds of texts for different purposes every day. For example, we read the signs on the road to find our way, or we read the newspapers to learn what's going on in the world. When I read a book, I can learn about the different cultures and customs of other countries in the world. I can improve my English by reading. I can also learn new vocabulary words. I also feel happy when I read a story with a happy ending. Konuyla ilgili ayrıntılı anlatım ve bilgi, ders akışlarınızda yayınlanan ders notlarında ve ders sunumlarında yer almaktadır. İngilizce dersimizin on üçüncü ünitesini ele aldık. Bu kapsamda Present Continuous Tense ve Simple Present Tense arasındaki farklara, yiyecek ve içeceklerle ilgili kelimelere ve Would Like konularına değindik. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere, hoşça kalın.